GSM İletişim'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün iPhone 12 batarya değişimi yapacağız. Malzememizi toparlayalım. ESD bilekliğimizi takalım ve onarımımıza başlayalım. Bu şekilde göstereyim. Hemen alt vidalarımızı açalım. Evet, cihazımızı ısıtalım arkadaşlar. Evet, ısımızı kontrol edelim. Evet, ısımız gayet ideal. Biletimizi üst tarafa takalım ve alkolümüzü dökelim ki ekranımız rahat çıksın. Bu şekilde hafif kastırarak ekranımızı açıyoruz. Aynı şekilde bu köşelerden alkolümüzü döküyoruz. Evet, gördüğünüz üzere. Evet. Bu şekilde açalım cihazımızı. Metal kapaklarımızı alalım.
Dokunmatik ve ekran konektörümüzü çıkarttık. Ve sensör fleximizi de çıkarttık. Alkolümüzü bataryamızın etrafına çok az bir şekilde döküyoruz. Ve direkt çıktı zaten. Evet. Arkadaşlar gördüğümüz gibi hatalı bir işlem yapılmış. Pil bandı yerine siyah bantlar çekilmiş. Bunları hızlıca temizleyelim. Evet, bütün kalınlıkları aldık. Kasamızı böyle koyalım ve yeni bataryamızı çıkartalım. Gördüğünüz üzere orijinal batarya kullanıyoruz. Pil bandı ile birlikte yapıştıralım. Sensör fleximizi yerine oturtturduk. Dokunmatik ekran fleximizi de yerine oturtturduk. Koruma metallerimizi takalım.
Evet. Cihazımızı kapatalım arkadaşlar. Power tuşumuza basalım. Evet, şarjımız yok. Hemen bir kontrol ediyorum. Evet, bataryamız boş. Hemen kapanabilir arkadaşlar. Bu şekilde. Hızlı bir şekilde alt vidalarımızı yerine takalım. Evet, bu şekilde göstereyim. Şarjımız şu an %1 gibi. Koyalım. Evet. Videomuzu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür eder. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.